Tarımın, turizmin, ticaretin başkenti Antalya. Dünyaya yayılan lezzet hikayemiz binlerce yıllık tarihi barındıran toprağımızda yeşerir. Akdeniz'in bereketinden gelen sofralarımızın vazgeçilmezi balıklar, verimli topraklarımızdan gelen domates, biber ve patlıcan, türkülere konu olmuş mor üzüm. Antalyalı'nın feslikanı, dağlardaki kokusuyla fesleğen, otlar, aromatik bitkiler. Yaşam iksiri, şifa kaynağı Antalya'nın zeytini tavşan yüreği. Adını dalından kopmadan üstüne yağan kardan alan kar yağdı armudu. Baharın habercisi yeni dünya. Sağlık deposu Alanya muzu. Mutluluğun reçetesi Alanya avokadosu. Narenciye cenneti Antalya. Vitamin deposu Finike portakalı. Reçellerin vazgeçilmez lezzeti bergamot ve turunç. Altın gibi değerli Manavgat susamı ve onun muhteşem dokunuşuyla lezzetlenen piyaz ve kabak tatlısı. Antalyalı ustaların elinden çıtır çıtır serpme börek. Protein deposu Alanya'nın gülüklü çorbası, Yörük kültürünün mirası paça çorbası, keçi etinden yapılan şişler, köfteler, tandırlar. İşte tüm bu lezzetlerin buluşma adresi Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali. Uluslararası Food Fest Antalya Gastronomi Festivali başladı.